Bir sualim var sana ey derviş derecesi, meşayih ne buyurur, yol haberi nicesi. Ver git suale cevap, tutalım olsun sevap. Şule kime gösterir aşk evinin bacası? Evvel kapı şeriat, emri nehi bildirir. Güya günahlarını her bir Kur'an hecesi. İkincisi tarikat, kulluğa bel bağlaya, yolu doğru varana yarlıgaya hocası. Üçüncüsü marifet, can gönül gözün açar, bu mani sarayının arşa değin yücesi. Dördüncüsü hakikat, ere eksik bakmaya, bayram ola gündüzü, kadir ola gecesi. Bu şeriat güç olur, tarikat yokuş olur, marifet saplık durur, hakikattır yücesi. Dervişin dört yanında dört ulu kapı gerek, nereye bakarsa gündüz ola gecesi. Ona eren dervişe iki cihan keşfolur, onun sıfatını över ol haceler hacesi. Dört hal içinde derviş gerek siyaset çeker, menzile ermez kalır yol eri yuvacası. Kırk kişi bir ağacı dağdan güçle indire, ya bunca mürit muhip sırat nice geçese. Küfrün atarken sakın imanın urmayasın, yoksa sırsın güveci, sebil olur güveci. Dört kapıdır kırk makam, yüz altmış menzili var, ana erene açılır velayet derecesi. Aşık Yunus bu sözü muhal diye söylemez, mani yüzün gösterir bu şairler kocası. Ey yarenler, ey kardeşler, sorun bana kandaydım. Aşk denizine dalıban, deryayı ummandaydım. Bu yerler bunda gelmeden, gökler melaik dolmadan, mülke bünyat vurulmadan, mülkü yaradandaydım. Kaygı eli ermez idi, gussa gözü görmez idi, endişe şehrinden dış taşra bir ulu mekandaydım. Bu işlerde olan kişi terk etsin cümle teşvişi, İçeriden içeri bir key latif nihandaydım. Dört kitabı okumadan, ayırıp seçmek olmadan, ezber ettim sabahımı bu aşkhanemdeydim. Padişah'tan destur oldu, bizi bunda mülke saldı. İki cihan uçmak oldu, uçmakta rıdvandaydım. Ol kim beni bekler idi, her kan desem saklar idi. Aş urganı ucundaki kandildeki candaydım. Yıldızım nice zaman, gökte melaik arzuman, Cebbar-ı alem hükmeder ben ol zamanındaydım. yüz yetmiş bin feriştehler saf bağlayıp duracağız. Cebrail anda gördüm, ol ulu divan, ulu divandaydım. doksan bin kelamını hak söyleyecek Habib ile otuz bini sır olacak, ben ol sır olandaydım. Ben suretten ileri, adım Yunus değil iken, ben ol idim, ol ben idi, bu aşkı sorandaydım.
Benim ol tılsımı pinhan bugün iyana geldim. Ezeli nişansızdım, ebedi nişana geldim. Bu tılsımı çünkü açtım, zulümata nur saçtım. Bir nice makam geçtim, bu cismi cana geldim. Ben okudum ismi azam ki vücuda geldi alem. Koy ban adımı Adem, benim uç cihana geldim. Kamu yerde ben bulundum, kamu zerede bilindim, kamu yana çün çalındım, bu ile beyana geldim. Çüy bakıp beni görürler, ayrıya niçen sorarlar, isteyip beni ararlar, ben buna gümana geldim. Ne kişidir bu Yunus ki iyan ede bu razı, işidin bu suzu sazı, benim uş lisana geldim.